M H P'li İzzet Ulvi Yönter'den Özgür Özel'e t*ehdit. M H P Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter, partisini grup toplantısında kendisini hedef alan C H P lideri Özgür Özel'e sosyal medya hesabından tepki gösterdi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve M H P lideri Devlet Bahçeli ile temasları ve normalleşme kavramının çıktığı bir dönemde, M H P'li Semih Yalçın ve İzzet Ulvi Yönter'e sert bir şekilde tepki göstermişti. Özel, Yalçın ve Yönter'in normalleşmeye karşı olduklarını belirterek, normalleşmeden en çok Semih Yalçın ve İzzet Ulvi Yönter korkuyor, demişti. Normalleşen Türkiye'de kimsenin başkentin göbeğinde öldürülen Ülkü Ocakları eski başkanının cenazesini sahipsiz bırakmayacağını vurgulayan Özel, Sinan Ateş için taziye tweet'i bile atmayanların bu saldırgan tweetlerinin milletin gönlünde hiç yeri yoktur. Onlarla aynı seviyeye inersek, çıkarken vurgun yeriz, ifadelerini kullanmıştı. Bu sözlerin ardından Özel'e karşı sert bir yanıt veren Yalçın ve Yönter, C H P'nin başına geçirilen hadsiz, müstehzi, aşağılık müfteri, omurgasız, botokslu Özgür, diyerek tepkilerini dile getirmişti. Tartışma yeniden alevlendi. Son olarak partisinin grup toplantısında konuşan C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Sinan Ateş cinayeti davasına ilişkin açıklamasında M H P'li Semih Yalçın ve İzzet Ulvi Yönter'i hedef alarak, bu kişilerin azmettiriciyle mesajlaşmış olduklarını söyledi. Özel, konuşmasında, bu iki isimden biri, azmettiriciyle sürekli iletişim halindeymiş. Mahkemede de bunu görüyoruz. İçeriği bilenler var ve günün sonunda Türkiye'nin tümü öğrenecek. Ancak bunu iddianameye dahil etme konusunda resmi bir adım atılmıyor, ifadelerini kullandı. Seni şapşik, seninle çok eğleneceğiz. Özel'in açıklamaları sonrası M H P'li Yönter'den yanıt geldi. Yönter, sosyal medya üzerinden karşılık vererek, Özgür, seni şapşik, seninle eğleneceğiz dedi. Yönter, bir diğer paylaşımında ise, Özgür, işte sen busun. İftira ve isnatlarının bedelini Türk adaletinde misliyle ödeyeceksin. Kösele derisinden imal edilmiş masken düştüğünde bakalım insan içine nasıl çıkacaksın. Kemal Bey'e dahi hançer sallayan hançerci başı, C H P'nin felaketi olmak şöyle dursun, Türk siyasetinin yüz karası olarak anılmaya müstahaksın ifadelerini kullandı. Ne olmuştu? M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ateş davasında müdahillik talepleri reddedilen ve talep dilekçesinde yüz elli dört kişinin isimlerini şikayet eden bir listeyi göstererek, bu liste, kimin ne zaman, hangi programda, kimlerle konuştuğunu, M H P'ye hangi hakaretlerde bulunduğunu özetlemektedir. Dosya elimizde ve zamanı geldiğinde eyleme geçecektir. Bu eylem hukuki nitelikte olacak. Bizi hedef göstermeye çalışanlar, korkaklıklarını ve saçmalıklarını bir kenara bırakmalıdır. Onlarla yüzleşmeyi kabul etmiyoruz, ancak hukuk çerçevesinde hesaplaşacağız. Olayları abartıyor ve çarpıtıyorlar. Konuşmaması gerekenler, konuşmaya zorlanıyor. Bizim tek hedefimiz adalettir ve kendileri muhatabımız bile değildir, demişti.